Nar çiçeği kapsülü, sinir otu suyu, ravent suyu kil ile birlikte içirilir. Nar çiçeği kapsülü, sinir otu suyu, ravent suyu kil ile birlikte içirilir. Of, ne var bu saatte gene Sabit Efendi? Süreyya.
Beni gerçekten de tedavi edebilir misiniz?
Her çareye başvururum.
Durmayın o halde rica ederim. Ne lazım geliyorsa yapın hemen.
O zaman ilk evvela bir bakalım hastalığın ne aşamada.
Ah! Geçmiş olsun sevgili kuzenciğim. Ne oldu? Çalıkuşu mu çarptı?
Tamam sen çıkalım.
Tas tamamım.
Aa, kahvaltı yapmadan mı gideceksiniz canım?
Güvercinlik beklemeye gelmez.
Ha?
Mektebi kastediyor anneciğim.
Ha.
Babam gelmedi mi hala?
İsterse hiç gelmesin. Ben onu azat ettim. Keyifci ağzı bilir.
He. Öğle arası dükkana gider, babamı da alır gelirim anneciğim.
<laughs>
Lakin sen de adamın üstüne gitme. İş nihayetinde. O da keyfinden yapmıyor. Hadi Feride.
Aa, siz beraber mi çıkıyorsunuz?
Feride'yi mektebe bırakıp hastaneye geçeceğim anneciğim.
İyi iyi. Hadi bakalım selametle. Allah zihin açıklığı versin kızım.
Ha, buyur. Buyur işte. Bravo. İkinize de bravo. Çocuk gibisiniz. Baba. Ne vakit geldin?
Yeni geldim iki gözüm.
Hasta görünüyorsun. Ateşin mi var senin?
Terliyim evlat, dokunma. Yorgunum ondandır.
O halde hastaneye gel, muayene edeyim seni.
Bursa'ya gitmem lazım, kumaş getireceğim.
Hemen mi?
Ya bugün dinlen, yarın git.
Valide Sultan'la aranızı yapayım mı sizin?
Eksik olsun. Biz işimizde gücümüzdeyiz. Hatun konuklara görünmedik diye surat yapar şimdi 40 kat.
O halde benimle hastaneye geliyorsun.
İşim var dedim ya evlat. İvedi.
İyi görünmüyorsun baba, hadi.
Seyfettin enişte, sağlığınız daha mühim.
Siz şimdi hastaneye mi gidelim diyorsunuz?
Bir tabii. Hadi baba.
Peki.
Aa, ebem kuşağı. Nereye yağdı acaba? Efendim Kamran, duymadım. Bir şey mi dedin?
Yok, bir şey demedim. Şimdi eski kafalı feza ilimcileri, gök bilimcileri bu ebem kuşağını veba delaleti olarak sayacaklar. Ve padişahı uyaracaklar.
Böylesine muhteşem bir şeyin, göğün yedi renginin kara ölümü çağırdığına inanılması ne büyük talihsizlik.
Saçmalığın dik alası işte.
Çocuklar, iyisi mi siz gidin. Ben vapur seferini kaçırmayayım.
İyi de baba.
Kamran, müşteri mal bekliyor. Dönünce görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Seyfettin eniştede bir tuhaflık yok muydu sence de?
İşleri yolunda gitmiyor zannımca.
Yapabileceğimiz bir şey var mıdır acaba? Ben onu hiç böyle görmemiştim.
Yapabileceğimiz bir şey derken? Pardon. Usta yalancıların daima yapabileceği bir şeyler vardır, öyle değil mi?
Annesinin ahbabının fantezilerine uşaklık eden çaylakların da vardır eminim ki. Kepazeliğin dik alası.
Münasebetim hakkında konuşmaktan men ederim seni.
Hiçbir şeycik edemezsin.
Bu kim ayol? Aa dur dur. Şşt, dur. Dur bekle. Kap getireceğim. Benim sütçü gelmedi, senden alayım madem. 6 kilo hazırla. Tazedir inşallah.
Taze de veremem abla. Hepsinin sahibi var.
Aa, bir kapat şunu. Kamran.
Yine ne var?
Şimdi kes bir poz cicim. En aşından olsun.
<laughs>
Ay tam bir centilmen.
Ay bunun ayağı mı aksıyor yol, bana mı öyle geliyor?
Ah. Her gün ziyaretime gelmek mecburiyetindesin.
Oldu. Başka vazifem yoktu.
Hiç ısrar etmeyeceğim. Seni istemediğim bir şeye zorlayamam. Yani mukaveleyi istediğin zaman bozabilirsin.
Bu bir tehdit mi?
Gözlerime hayranlıkla bakar mısın lütfen, kızlar izliyor.
Affedersiniz ama bu Kamran erkekse öteki erkekler ne?
Hasılı Kamrancığım. Seni tehdit ettiğim falan yok. Ben de sır tutmasını seven biri değilim mesela. Hem de canım teyzeme karşı. Beni neye mecbur ettiğinin umarım farkındasındır. Nasıl ıstırap çektiğimin. Müthiş bencilsin.
Kafi. Senin oyunun, senin kuralların.
<laughs> Aferin. Hediye getirmeyi de ihmal etme.
Koyun.
Gel bakalım gel, çifte kavrulmuş kumrular sizi.
Derhal anlatmaya başlıyorsun Çalıkuşu.
Aa, rica ederim ama.
Neriman Hanım'a sür Cumali Efendi. E hadi.
Ne?
Bazı mevzular ziyadesiyle hususi. Gördüklerinizle yetinmeniz kafi.
Aa ama hemşire ne diyor Sör Matild? Gören göz aldatır. O yüzden de insanların elleri, dilleri ve kulakları şahit tutulmuştur.
En mühimi kalbin şahitliği. Gerisi lafı güzel.
Harikulade seviyorum diyorsun yani.
Ya aa Çalıkuşu merak ediyoruz ama bir tanecik şey anlatacaksın.
Konuşalım mı biraz?
Ne? Çalıkuşu aşığın rolü oynamanı mı istiyor?
Neriman, mektepteki arkadaşlarına söylediği yalanın ortaya çıkmaması için buna mecburum.
Berbat bir yalan bu.
Çocuk işte.
Onun yalanına ortak olacaksın öyle mi?
Şantaj yapıyor. İzah edemedim galiba.
Sen de pek hoşlanmış gibisin bu durumda.
Çalıkuşunu kıskanmakla kendine haksızlık ediyorsun.
O zaman oynama bu oyunu. Ben seninle ayrılmaya razıyım. Hiç değilse şantaj yapacağı bir şey kalmaz elinde o düzenbazı.
Saçmalama Neriman.
Bilakis. Çok ciddiyim.
Bitirmek mi istiyorsun yani?
Rol gereği de olsa başka bir aşığı olma yeter ki.
Başka biri dediğin Feride. Biraz daha zorlasan askerlik arkadaşım olacak. Rica ederim, yersiz kıskanıyorsun.
Kız bize şantaj yapıyor. Geçmiş karşıma onu savunuyorsun. Sen de bu aşk oyununu oynamak istiyorsun.
Başka bir şans bırakmadı diyorum Neriman.
Ben veriyorum sana o şansı. Ayrılalım. Elinde şantaj yapacağı bir şey kalmaz.
Çok makulsün gerçekten.
Ciddiyim. Rol gereği de olsa başka bir aşığı olma yeter.
Ya Çalıkuşu'nun hain oyunu ya ben.
Sen beni mi sınıyorsun? Yoksa sabrıma kastın mı var? Münasebetimizi açıklayalım diyorum, kabul etmiyorsun. Ben Besime'nin yüzüne nasıl bakacağım diyorsun. Feride anneme söylemekle tehdit ediyor. Sen onu da kabul etmiyorsun.
Sen onun büyüğü değil misin? Söz geçiremiyor musun bir mektepliye? Git çarp ağzını sustur.
Sakın.
Haddini bilsin densiz.
Sakın Neriman. Öksüz ve yetim bir kıza karşı beni kışkırtmaya çalışma, rica ederim.
D'accord. Allez, récréation.
Mehtap'ı izlemeye kaldık diyordun.
Sorma dedin, dersi başlamadan anlat hadi.
Hasılı bahçedeki kalabalıktan uzaklaştık. Kamran birkaç adım arkamda. Öyle güzel iltifatlar etti ki bana.
Kulağına mı fısıldadı? Ay çok iç gıcıklayıcı.
Solumda hissettin mi?
Rica ederim utandırmayın beni. Neyse, yürüdük epey. Bahçenin sonunda komşunun duvarına yaslanmış bir defne ağacı var.
Hani hep senin şu tepesine tünediğin defne ağacı.
Yalnızdık. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı bilmiyordum. Gece, mehtap. Bahçenin en uzak köşesinde Kamran ve ben baş başa.
Öptü mü?
Nasıldı?
Ağzından mı?
Küserim vallahi. Tabii ki hayır. Yüzüne bakamıyordum bile. Sırtım dönüktü. Fakat o yaklaşmaya çalışıyor, cesaret edemiyordu. En az benim kadar heyecanlıydı.
Madem sırtın dönüktü, bütün bunları nasıl gördün?
Gölgesi duvara vuruyordu cicim. Neyse, birden bileklerimi tuttu.
Sonra?
Sonra ağaçtan bir kuş öttü. Kaba çirkin bir kuş. Korktuk, kaçtık.
Boy devrilesi kuş. Ay en romantik yerinde ya.
Mari, Parlo arayın, ziyaretçim var.
Ay hayırdır bu aralar beni görmedin ne demez oldun hemşire?
Senden başka itimat edebileceğim başka dostum yok ki.
Ay ne var kuzum senin, biraz üzgün gibi geldin bana.
Başıma neler geldi bir bilsen Mari. Çalıkuşu çok çok kötü bir kız.
Aa ne oldu ki?
Ahlaksız, vicdansız.
Ay sen şunu en başından bir anlat bakayım bana.
Aynı anda Aynı anda iki erkeğe idare ediyormuş.
Yok inanmıyorum. Ay emin misin Necmiye?
Hem de biri abim, biri de Selim.
Yok yok yok, kesin bir yanlış anlaşılma var.
Selim için işlediğim mendili odasında buldum.
E sorsaydın madem, şu çarpsaydın suratına.
Öyle yaptım zaten. Yok efendim öyle tesadüf etmişmiş, yok bilmem ne.
Ay belki de doğru söylüyordur.
Doğru söylüyorsa niçin gizliyor bu tesadüfü abimden? Abimle olan münasebetini de Selim'den gizliyor. Dün gece Mehtap'ı izlerken Selim'le abim yan yanaydı. Ben de kalkmış saf saf anlatıyorum. Bak Çalıkuşu bu benim gönül verdiğim bey diye. Sonra bir baktım toz olup uçmuş. Kaçmış, bilhassa kaçmış.
E sen ne yapacaksın peki şimdi?
Abimle Çalıkuşu'nun bir daha ne zaman buluşacağını öğrenirsem Selim'le onları görmesini sağlarım. İşte bu yüzden senin yardımına ihtiyacım var Mari.
Ah ederim tabii kuzucuğum, yeter ki üzülme sen.
Ay Mari sağ ol.
Neredesin birader sen, sabahtan beri bekliyorum.
İşlerim vardı, geldim.
Hayırdır? Ne bu suratının hali? Benimle mi yattın?
Boş ver birader. Sen beni niye arıyordun?
Benim kız ölmeyecek.
Yeni bir tedavi mi buldun?
Hasta değilmiş ki.
Nasıl yani? Senin kafan yandı zannımca. Heh, gel.
Hı.
İşte idrar sonuçları, teşhis burada.
Ya o kız o kız değilmiş. Hatunlar karışmış anlayacağın.
Sen şu hadiseyi bana esaslı bir şekilde anlatsana.
Bak şimdi birader.
Ah çıtı pıtı, mini mini, mis kokuyor taze teni. Gel birazcık koklaşalım, vallahi bırakmam seni. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum.
Senin bir derdin var gibi hemşire.
Evet, saklıyorsun bizden. Ne oldu? Niye durgunsun bu denli?
Kamran'la münakaşa mı ettiniz yoksa? Sanki sen bir şeyleri noksan anlattın gibi. Belki de o kuş yüzünden bir şey oldu aranızda.
Aa, kafi ama. Hayat Kamran'dan mı ibaret sanki?
Kimden ibaret peki çalıkuşu?
Kimseden. Ben nefes aldığıma şükrediyorum. Yağmurda dans etmek, kırılan bir bileğin üzerinde seksek oynayabilmektir. Yani ki yaşamak ciddi hadisedir. Başlayan her şey bitmekle kaimdir. En uzun, en çaresiz geceni düşün. Sabah olmadı mı? Ey Adem, yazgının Sisifos'tan ayrı olduğunu kim söyledi sana? Hani şu ömrü boyunca koca bir kayayı dik bir dağın doruğuna yuvarlamaya mahkum edilen bahtsız.
Ne zaman doruğa ulaşsa kaya hep elinden kaçar ve Sisifos her şeye yeniden başlamak mecburiyetinde kalır. Yolu yok, bulup buluşturacak. Gerekirse borç harç denkleyecek, umut edeceksin. Çünkü güneş yalnızca umut edebilme kabiliyetine sahip insanların yüzü suyu hürmetine doğar. Karamsar olma hakkın yok. İyi olacağız. İyi.
Oynayalım mı?
Oynayalım. Sen başkasıyla oyna iki gözüm.
Burada oynayacak kimse yok ki, hadi ne olur.
Hadi. Hadi git başkasıyla oyna. Hadi evlat git. Hadi evlat. Hadi git.
Ya ben bunu ezberleyemiyorum ya. Kim neresi? E burasını işte. Sen bunları şey yaptın mı? Baktın mı?
Ben de yapamıyorum ya. Nasıl yapacağız bunu?
Kopya yapacağız ya. Kopya şart. Şart kesinlikle şart.
Kızlar! Ben ömrümün geri kalanını burada geçirmek istiyorum.
Sayfa kaç?
63.
Honolulu.
Enlemini boylamını sevdiğimin Honolulu'su. İnsan öylesi bir yerde ölmeye bile üşenir doğrusu. Kafiyelerimi şahsi almamanız en makulu. U yarım kafiye. Ay zira çarpıldım.
Ay doğrudan cennetmiş vallahi.
E kalkın gidelim madem.
E oldu Canikom. Yarınki imtihanda da Honolulu girsin ha.
Yarına çıkacağımız ne malum? Pek tabii hayatımızın son gecesi olabilir bu gece. Niçin plan yapalım, ders çalışalım, mutsuz olalım? Hı?
Ya değilse?
Ya öyleyse?
Ya of Feride! Ya!
İyice delirdi.
Ay benimki benimki.
Bırakın artık coğrafyayı. Ne yapmak istiyorsak onu yapalım.
Ben varım. Şarabın tadını merak ediyorum.
Ben de çok aşık olmak istiyorum ya.
Ben çok yakışıklı bir zatla, çok hususi, mümkünse bir miktar memnun, bir münasebet istiyorum.
Ben de.
Ben de.
Ah, o kendini biliyor.
Benimki de.
Nadide Nebibe Felike. Nadide Nebibe Felike. Ben anneme sarılmak istiyorum.
Ben bisiklete binmek istiyorum.
Eğer bu gece hayatımın son gecesi ise ölümsüzlüğü bulmak istiyorum. Sabaha kadar sokakta şarkı söylemek istiyorum.
İşte bunlar hep Honolulu.
Ya yavaş. Kızlar çabuk çabuk bekçi geliyor.
Ada sahillerinde bekliyorum. Yarim seni, seni istiyorum. Her zaman.
Derdiniz de sizin derdiniz. Tüh reziller sizi. Gecenin bu vaktinde niye uyutmuyorsunuz insanları? Defolun sizi reziller sizi. Hadi gidin bakayım evinize. Tüh reziller sizi. Hadi gidin bakayım evinize.
Ay hemşire bir şey söyleyeceğim. Biz bu kadar güldük, eğlendik. Şimdi bu cam kırma falan nereden çıktı?
Bir insanın niye cam kırmakla hayali olur ki?
Vallahi ben de anlamadım. İşte öyle ölmeden önce yapılacaklar kılavuzuna girecek türden bir davranış değil.
Zaten biz buraya niye geldik ki?
Arabada gitmiyor zaten.
Şşş, susun be. Aa. Hemşire, ışık yandı, uyandı sizinkiler.
Ne işin var senin burada? Dua et benim.
Sana ne?
Ne işiniz var sizin burada? Ne demek sana ne? Hırlısı, hırsızı, arsızı, sarhoşu herkes ortalıkta.
Kimsecikler bir şey yapamaz bana.
Büyü biraz. Bırak artık şu çocukluklarını.
Sana ne? Ömür benim değil mi? Hı? İster yaşlanırım, ister çocuk kalırım. Sana ne?
Hadi seni mektebe götüreyim. Hadi sizi mektebe götüreyim. Hadi. Hadi.
Senin gömücük atın.
Dudakları olduğunu ilk kez tesadüf ediyorum.
Külahıma amen.
Hadi, hadi, hadi kızlar. Hadi. Hadi.